Laetitia Colombani'nin Saç Örgüsü romanı, üç farklı kadının, üç farklı kıtada geçen etkileyici hikayesini ustalıkla bir araya getiren duygu yüklü bir eser. Hindistan'dan Smita, İtalya'dan Giulia ve Kanada'dan Sarah'nın yaşamları, özgürlük arayışları etrafında kesişiyor. Her bir karakterin mücadelesi, farklı coğrafyalarda ve koşullarda olsalar da, kadın olmanın evrensel zorluklarını ve direncini çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Smita'nın hikayesi beni derinden etkiledi. Kast sisteminin en alt tabakası olan bir Dalit olarak kızını daha iyi bir geleceğe taşımak için verdiği mücadele hem yürek burkuyor hem de umut aşılıyor. Giulia'nın aile yadigarı atölyeyi kurtarma çabası, azmin ve kararlılığın sembolü gibi. Sarah ise kariyer hırsının bedelini sağlığıyla ödeyen bir avukat olarak modern dünyanın acımasız çarklarını sorgulatıyor. Üç kadının da kaderlerine boyun eğmeyip hayır deme cesareti göstermesi romana güçlü bir mesaj katıyor. Colombani'nin akıcı ve sade dili hikayeyi sürükleyici kılıyor. Olay örgüsü öyle ustaca kurgulanmış ki her bir karakterin hikayesi ayrı ayrı merak uyandırırken sonunda bir saç örgüsü gibi iç içe geçiyor. Betimlemeler okuyucuyu adeta o anın içine çekiyor. Smita'nın köyündeki kuyudan su taşırken hissettiği çaresizlik ya da Giulia'nın atölyedeki işçilerle omuz omuza çalışması gözümde canlandı. Romanın en büyük gücü, farklı kültürlerden kadınların ortak mücadelelerini evrensel bir dille anlatması. yüz seksen sekiz sayfada bu kadar derin bir etki bırakması, Colombani'nin kaleminin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Fransa'da bir milyon satış, kırk dile çeviri ve dokuz ödül almış olması tesadüf değil. Saç Örgüsü, umudun, dayanışmanın ve kadın gücünün hikayesi. Herkesin okuması gereken bir başyapıt.